Moralim bozuk olsa bile birisi nasılsın dediğinde her zaman iyi derim. Çünkü bilirim ki ne canımın sıkkın olması onların umurunda ne de onların yapmacık ilgileri benim umurumda. O yüzden her zaman iyiyim ben. Kimseyi hayatında tutmak için kendini yorma. Bırak biraz da onlar senin hayatında kalmak için çabalasın. Bir insanı paramparça ederek sevemezsiniz. Bunu öğrenin. Siz mükemmel olun, hatta haklı olun. Ben bu saatten sonra sadece mutlu, huzurlu olmak istiyorum. Ömrünüzü uzatan insanlarla görüşün, hayatınızı yargılayanlarla değil. Sen düştüğün zaman umudunu, kalktığın zaman kişiliğini kaybetme. Allah kalbi kötü olanı düşürmeyi de, kalbi temiz olanı düştüğü yerden kaldırmayı da iyi bilir, merak etme. Ne olursan